Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu sitemiz Kuşadası'nda, Aydın Kuşadası'nda. Burada 1500-1550 bin TL arasında 7 tane villamız kaldı. Satılıktır arkadaşlar. Bu drone görüntülerini önce dedik videomuza ekleyelim. Sonra içinde göstereceğiz. Konum olarak denize yakın, merkeze yakın, görseldeki gibi yeni sıfır evlerdir. Bitişik nizam evlerdir. Yönetim henüz oluşmamış, aidatlar belli değildir. Güzel şirin Kuşadamız, karşıda da deniz var. Ortada büyük bir olimpik havuzumuz var. Görünen bina iki tane. Evlerin önü de böyle pergüle gibi hazır bir şeyler yapmışlar. Peyzajı var, havuzu güzel. Araçla evinizin önüne kadar gelebilirsiniz. Yeni yapılan AVM'lere yakın, ana yola yakın. Kuşadası'nın konumunu bilenler biliyor. Dediğim gibi 1 milyon 550, 1 milyon 500 arası 7 tane kaldı burada. 7 tane evimiz var burada sevgili arkadaşlar. Furkan'la böyle drone'la tarıyoruz bölgeyi. Hem çevreyi görmüş olursunuz hem de evleri tepeden daha net şeklini, şemalini görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Yapabildikleri kadar iyi yapmışlar. Bölge gayet iyi. Duran araç bizim. Tabi buranın güvenliği olacak, aidatları olacak, konforlu bir yaşam olacak. Evet, Anadolu'nun her tarafından bekliyoruz arkadaşlar burada mülk edinmenizi. Yurt içinde, yurt dışında arkadaşlar sizinle paylaşıyoruz bunu, bilgi sahibi olmuş olursunuz. Fazla bilgi kafa kırmaz. Binalardan her biri iki tane bitişik nizam villadır arkadaşlar. Üç tarafı açık, bir tarafı ikiz olan eve bitişiktir. Etrafta yoğun yapılar var, kaliteli siteler var, modern yeni yapılar var. Evet arkadaşlar, deniz de karşıda. Hadi evimize bakalım. Yine Kuşadası'ndayız arkadaşlar. Bitişik nizam evler burada da fiyatlar 1 milyon 500'den başlıyor Kuşadası'nda. Şehre, denize, alışveriş merkezlerine hepsine yakın. Drone görüntülerini izlediniz. Size göstereceğimiz evler bu sitenin içinde 1.500'den başlayan fiyatlar var. Gelirsiniz, görürsünüz. 1.600 olur, 1.700 olur, 1.750 olur. Değişik pozisyonuna göre değişik. Köşe olan, köşe olmayan, ortada kalan böyle değişken fiyatlar var. Şimdi evimizin içinde size göstereceğiz. Her evin üç tarafı bahçe. Bahçeleri de gösterelim size değerli arkadaşlar. Her evin Üç tarafı bahçe. Bu da köşe bir ev. Emre de burada. Sevgili Emre. Bu ev ancak bu ev 1.650. Bu ev 1.650. Yani 1.550'lik evler de var. Dolayısıyla size sunayım. Geniş de bir bahçesi var. Değerli arkadaşlar 7/24 güvenlikli olacak. Yönetim henüz oluşmamış. Yeni yeni yapılan bir site. Efendime söyleyeyim, ses ısı yönetmenliği gereği. Orada yönetmenlik var ya, onu itinayla yapmışlar. Çünkü ben inşaatçı olduğum için bu uygulamaları adamlar iyi yapmış. Bu uygulama ömürlük demeyeyim ama gerçekten uzun ömürlü diyebilirim. Böyle bir hal var. Mantolamalar da önüne değişik dekoratif bir boya yapmışlar. Çelik kapımız burada. Değerli arkadaşlar çelik kapımız burada. Bu çiniler de uyumlu olmuş. Bazen böyle hani klasik renkler daha cazip hale geliyor. Onu da söyleyebilirim. Ve drone görüntülerinde söyledik. Etrafta çok lüks evler var. Evet. Gel babacığım şimdi. Desmalamın şalkaşine. Evet, çelik kapıdan geldik. Genelde o kapı kullanılır ama biz buradan geldik. Geç oraya. Geç babacığım oraya. Çelik kapımızı kapattık. Burası buzdolabı. Evet, çimson böyle mutfak üstü kapatılmış. Burası mühtem. Evet. Burası da mutfak için kullanılıyor. Ve dön babacığım, dön. Kolay gelsin. Salonda oldukça kullanışlı, büyük. Büyük pencereler yapılmış, camlar yapılmış. Önünde de üstü kapalı bir pergüleyi andıracak bir alan var. Değerli arkadaşlar orayı da göster. Orayı da göster babam. Sonra yüzünü bir daha bana çevir. Evet, gel babacığım. Yerler granit itina ile yapılmış. Gelin görün edin sevgili arkadaşlar. 1 milyon 500'den başlayan fiyatlar. Bu ev 1.650. Burada bir ayak yolu var. Burada bir ayak yolu var sevgili arkadaşlar. Üste çıkıp bakacağız. Üstte ne var diye bakacağız. Ve burada da bu granitlerle yapılmış merdiven korkulukları, perfojeleri iddialı yapılmış. Daha yeni nesil bir şey. Evet. Klasiklerde daha farklı.
Şimdi oraya git bir duvarı tut baba. Oraya git bir duvarı tut. Sevgili arkadaşlar, bu arkadaşlar biraz yaratıcı şeyler yapmışlar. Yani burada elektrik olaydı daha daha güzel bir manzara görmüş olacaktınız. Derken yatak odamıza bakalım. Ebeveyn banyolu yatak odamız. Bütün klimaların altyapısı var. Bu odanın önünde de bir balkon var. Odanın içinde bir de banyomuz var. Artık iletişim çağı değişmiş. Değerli arkadaşlar, yani böyle televizyonmuş, YouTube'muş, işte birçok emsal böyle iletişim gereçleri oluşmuş. Oradan size böyle ulaşıyoruz, bilgilendiriyoruz. Burada da bir duşakabinimiz var, banyomuz. Bunun üstündeki mermer henüz konmamış. Oda biri gösterdik size ve geldik. Geldik, geldik. Tavanlar gerçekten iddialı yapılmış. O çıtalar bir dekor vermiş. İkinci odamızı da gösteriyoruz. İkinci odamızı da gösteriyoruz. Değerli arkadaşlar, bu da bizim ikinci odamız. Bu da bizim ikinci odamız. Karşı komşu siteyi de göster. Etrafın görseli çok iyi, iddialı yapılar var burada. Bu sitelerle komşuyuz. Ve üçüncü odayı da gösterelim. Üçüncü oda. Sevgili arkadaşlar, bu da bizim üçüncü odamız. Deniz yakın, deniz manzarası yok. Ama inşaat cidden kaliteli yapılmış, onu söyleyebilirim. Yine site manzara var. Burada vestiyer olmuş. Bu vestiyerin amacı ne? Buraya muhtemelen çamaşır makinesi, termosifon konulur. Ve burası da evimizin ikinci banyosu değerli arkadaşlar. Tatlı şirin bir ev. Kuşadası, Ege'nin yıldızı Kuşada'mızda böyle bir ev sunduk size. Bu mermerler konulacak üstüne ve bu evi de size sunduk. Umarım bu evlerin daha en güzeli sizin olur. Evet, kapılarımızı kapayalım. Sinekliklerimizi de kapayalım. Değerli arkadaşlar, tatlı, şirin, güzel evler yapmışlar. Burayı da böylelikle size arz etmiş olduk. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Umarım en güzeli sizin olur. Gelin görün, teklif verin, bakın hangisi iyi, hangisi iyi değil. İnşaat kalitesine bakın, yerin konumuna bakın. Drone görüntülerimizi de ekledik. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.